Kahve nini yapacağım. Evet, bunu yapıyorum. Koyuyorum. Bunu koyuyorum. Tamam mı? Kahve koyuyorum. Tamam mı? Evet. Kahve burada. Bir kare bu. Bunu koydum. Bir de küçük azaltayım. He. Şu ete. Evet. Şunu. Tamam mı? Geliyorum hemen. Burada. Kahve burada. Sulattım. Evet. Sonra bunu alıyorum. Burada kaşıyor. Evet. Hı hı. Kaşıyorum, bu kaşıyorum. Tamam mı? Evet. Oh. Evet. Hı hı. Evet. Kaşıyorum, kaşıyorum, kaşıyorum. Tamam. Bitti. Koyacağım. Hemen geleyim. Tamam. Oldu. Koydum. Tamam mı? Koy. Başladım, geldim. Kahve oldu. Evet, içi var. Buru buru. Evet. Geliyorum hemen. Şunu takayım. Tamam mı? Götürüyorum kahveler burada. Evet. Heh, bitti. Geliyorum. Oldu.